İnne fî zâlike leâyâtin li kavmin yetefekkerun. Ama bütün bunlarda düşünen, tefekkür eden kimseler için ayetler var. Kul lillezîne âmenû. Müminlere söyle ey peygamberim. Yagfiru lillezîne lâ yercûne eyyâmallah. Eyyamullah konusunda gaflet içinde olanları, Eyyamullah'ı ummayanları bağışlasınlar. Liyecziye kavmen bima kanu yeksibun. Kazandıkları günahlardan ötürü Allah'ın toplumları helak edeceği Eyyamullah konusunda gaflet içinde olanları müminlere söyle de onları bağışlasınlar ey peygamberim. Eyyamullah nedir? Eyyam gün kelimesinin, yevm kelimesinin çoğuludur. Arapçada yevm gün demektir. Eyyam da onun çoğuludur, günler. Eyyamullah da Allah'ın günleri. Yani Allah'ın toplumları helak ettiği günler. Mesela Nuh kavmi için düşünecek olursak bir tufanla Nuh toplumunun helak günlerine Eyyamullah denir ama gemiye binen Nuh Aleyhisselam'la birlikte kurtulan müminler için de başarı günleri, bayram günleri. Ad kavmi için söyleyeyim, bir sarsarla Ad kavminin toptan yok edildiği günler Eyyamullah'tır. Ama Hud peygamberin beraberinde bir avuç Müslümanla kurtuldukları o günler onlar için de bayram günleri. Semud kavmi için Salih Aleyhisselam ve beraberindeki bir avuç Müslüman için kurtuluş günleri ama Semud kavminin bir raçfeyle helak edildiği helak günleri. İşte Eyyamullah konusunda gafil, gaflet içinde olanları bağışlayıverin ey Müslümanlar. Yani şu kafirler zavallılar. Bunlar Allah'ı da bilmiyorlar. Eyyamullah'tan da gafiller. Allah'ın helak yasasını da bilmiyorlar. Böylece ne yaptığını bilmeyen bu insanları bağışlayın ey Müslümanlar. Ne demek o? Sizin malınıza, şahsınıza zarar da verseler aman dikkate almayın. Bu hainler cehenneme kadar gitsin diye onların cehenneme gidişlerine göz yummayın. Onlara tebliğinizden vazgeçivermeyin. Onları uyarılarınızdan uzak tutuvermeyin. Ey Müslümanlar, onları bağışlayın. Çünkü onlar çok gafil, ne yaptığını bilmeyen insanlar.